Üstüne basa basa yine söylüyorum. Çocuğun kaybolduğu günden bu yana hepsinin artık haberi vardı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programında Didem Arslan Fatma'yı köşeye sıkıştırdı. Fatma Erdem gizli gizli otogarda tanınmamak için gözlükleri taktı ve otogarda gezmeye başladı. Peki Fatma Erdem bir yere mi gidiyordu? Yani bu kadar gizli olmasının sebebi neydi? Yoksa Şükür Türkan'ın yerini biliyor ve kaçmaya mı çalışıyordu? İşte bunu Didem Arslan ortaya çıkaracak ve Şükür Türkan'ın hesabını soracak arkadaşlar. Mustafa Erdem ise hapisten şu anda izinli çıktı ve Mustafa Erdem kaçmıyor ve bu da Mustafa Erdem'in haklı olabileceğini ortaya koyuyor. Yani Fatma Erdem'in çok değişik tavırları var. Yani bence Fatma Erdem her şeyi biliyor arkadaşlar. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.